Çıkıyor mu? <laughs> Mehmet amca da toz çeksin. <laughs> oh, yani şu anda çoğaltıyorsun bunları. Hmm. Yavruları var mı bunun teyzem? Var da yalnız bunun gibi daha yok yani aynısında Anneleri gibi çıkmıyor. Bunlar nereden geldi teyzem? Sen nereden gördün mavi tavuğu? Yani yum, mavi yumurta e, yumurtlayan tavuğu? Kardeşimde vardı bir tane cins dedi Allah al bir, iki üç tane yumurta al dedi cins yap kendine. Onun yanında vardı aldım koydum yumurtaları çıktı. Yavru oldu işte yavrudan sonra bunlar büyüdü. Diğerleri peki e, mavi yumurtluyor mu teyzem yoksa beyaz mı yavruları? Yok o da mavi. Bunların yavruları mavi yapıyor. Ama görüntüsü bu şekilde olmuyor. Olmuyor yok. Bazıları simsiyah ama mavi yumurtluyor. Yani şey yapmıyor. Bu mavi yumurtlayan tavuk. Atak cinsi değil mi? Hı. Buralardan değil, başka yerden geldi. Yani. Peki teyzem sizin dikkatinizi nasıl çekti? Yani mavi yumurtluyor, bir de e, tavuklarınız var. Ha, bu tavuklarla zor olmuyor mu? Bir, e, aralarında en gözdesi iki tane tavuğum var. Bunlar da mavi yumurtluyor. En, göz, <laughs> en gözdesi bunlar mı? En kümesin en gözde tavukları bunlar mı teyze? Evet. Çok iyi bakıyorum. Güzel, güzel yumurta veriyor. Bana bak teyze. Ben sağlıklı çocuklara iyi geliyor. Yani çocukları hasta olan gelip benden mami yumurta isteyen oluyor. vatandaşların dikkatini çekiyor mu teyze? Çekiyor evet. Bazılarına Söylediğim zaman şaşırırlar. Bize de sat görelim. Satmıyorsun değil mi teyze <laughs> Biz yiyoruz. Vallahi saymadım. Ya, yüze, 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 yüze kadar var. E, e, Mavi yumurtlayan yani evet. E, e, i̇ki tane işte. İyi bakıyoruz yani. Dikkat ediyoruz. Peki nasıl Yumurtalarını teyze, hep da? topluyorum yani. Özellikle isteyen oluyor. Yani ilaç gibi isteyen var. Onu istedikleri gibi veriyorlar. Şimdi bunlar dikkatimi çekti. Dedim alayım yani yetiştireyim e, faydalı diye. Büyüdüler işte. Yumurta vermeye başladı. Yavru yapmaya başladı. Yani horozu da oluyor şey de. E, tavuğu da olabiliyor. E, şey yapmıyorsun onu. E, belli ettirmiyor kendini. Yumurta verdikten sonra belli oluyor. 100 tane tavuğun içinde iki tane mavi var. Yani dört taneydi. iki tane birilerine sattım. iki tane kaldı. Bunları yani dikkat ediyorum. Gözden mi Gözden, Gözden. Gibi. Göz, evet. Gözüm gibi bakıyorum. Yediriyorum işte. Hastalıktan kuruyorum. Yumurt daha fazla Daha fazla evet. Biraz daha Çocuklara sonra... faydalı isteyen oluyor işte. Doktor tavsiyesinin üstünde geliyor istiyor. Çocuklarına yedirmek için iyi geliyor yani. Kabuğu da kalın teyze. Evet, kabuğu da kalın şey yapmıyor yani. Peki kaç yıldan beri sende bu tavuklar? Vay, 10 sene oldu yani bende. On seneden beri bu tavuklara gizem gibi bakıyorum. Yemlerini özel veriyorum. Öyle yapıyorum yani. Tamam bu da... Bir tane de beyaz yumurta evet. var. Bunu e, hangi tavuk yumurtluyor? Bunu hangi tavuk yumurtluyor? Bahsedebilir misin? Bu mavi e, tüylü işte mavi yumurtlayan tavuk yaptı. Bu da normal tavuk yani böyle siyah olur, kırmızı. Şimdi bunlar biri mavi yumurta, biri beyaz yumurta. Bunların evet. içi aynı mı? Nasıl? Aynı ya, herhalde. Yani ama bu bunun kabukları daha kalın oluyor. Daha kalın. Zor mu kırılıyor biraz daha? Tabii. Bir de proteini yüksek. Evet. Kıralım teyze. Bak kırılmıyor. Bak bu kırıldı, bu kırılmıyor. Ha biraz daha zor kırılıyor. Tabii. Sert. 3-4 adet taze Hatta bu da cici olma yolunda o ilerlemiş Bu da herhalde bir şey oluyor <laughs> Sıcaktan Bak. Kırılmıyor değil mi teyze? Sağol çocuğum Şimdi bunun proteini daha yüksek değil mi teyzem? Evet. Aynı sarılık aynı ama bu daha iyi. Hani mavi, mırtlak. Şunu kabuğunu Bak. gösterebilir miyiz teyzem şöyle? Bu mu? Aynen. Bunun kabuğunu diğer tarafı kırdığımızı. Hı. Kırılan yer. Bu daha kalın. Evet.